Ayhan Bilgen çıktığı bir televizyon programında muhalefeti hedef alarak eleştirilerde bulundu. Gözaltına alındıktan sonra Kars Belediyesi'ndeki görevinden ayrılan ve ardından HDP'den de ayrılıp yeni bir parti kuran Ayhan Bilgen, muhalefeti hedef alarak "Ülke yıkılsın, ülke batsın, Erdoğan gitsin diyenler var. Ben siyaseti böyle okumam, okuyamam." dedi. Independent Türkçe'nin haberine göre Kanal 42 televizyonunda yayınlanan Sümen Altı programının bu haftaki konuğu Türkiye'nin Sesi Partisi kuruluş dilekçesini bugün İçişleri Bakanlığı'na sunan eski Kars Belediye Başkanı Ayhan Bilgen oldu. Bilgen, gazeteciler Enes Turbil ve Emre Özgül'ün sorularını yanıtladı. Bilgen, muhalefetin Cumhurbaşkanı adayı belirleme sürecinde iyi bir sınav veremeyeceğini söyledi. Bilgen, bir kısım insanın Erdoğan gitsin de ne olursa olsun düşüncesi içinde olduğunu, siyaseti böyle okumanın doğru olmadığını belirtti. İttifaklar ve Cumhurbaşkanı adaylığı konusundaki soru üzerine Bilgen'in verdiği yanıt şöyle oldu. Ülke yıkılsın, ülke batsın, Erdoğan gitsin diyenler var. Ben siyaseti böyle okumam, okuyamam. Bunu bu ülke yaşadı. Abdülhamit giderken Osmanlı'nın son döneminde Aydın'la Mehmet Akif, Said Nursi dahil olmak üzere Ermeni aydınlar herkes hep birlikte şunları söylediler. Abdülhamit'ten kurtulursak Osmanlı kurtulacak dediler. Abdülhamit'ten kurtulduk, ithalatçılar geldi. Abdülhamit sürgüne gönderiliyordu. İthalatçılar infaz ediliyordu. Ne pahasına olursa olsun gitsin değil, daha iyisini getirmek şartıyla götürelim. Ben burada her türlü işbirliğine açık olunması gerektiğini düşünüyorum. Giden geleni aratabilir. Bunu Kılıçdaroğlu için söylemiyorum. Kılıçdaroğlu'nun aday olup olmayacağını bile bilmiyorum. Benim partimin oyu artsın, kaos olsun, partilerin itibarı sarsılsın, bana gün doğsun diye bir anlayış olamaz. Suriye'de dahil bu coğrafyada benzer örneklerin yaşandığını belirten Bilgen, siz geçiş dönemini güçlü liderlerle yönetemezsiniz. Sadece bir lideri değiştirmiş olmakla ülkenin sorunlarının çözüleceğini düşünürseniz yanlış okuma yaparsınız. Bu coğrafya bir kere böyle bir coğrafya değil. Bu ülkedeki devlet geleneği böyle bir devlet geleneği değil. Her şey sandıktaki başarıdan ibaret değil. Biz popülist siyaset yapamayız diye konuştu. Bağımsız yayınlarımızın devamı için Dürüst Bakış kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve yorumlamayı unutmayalım.